Bir taş attım damına, düştüm mula damına. Emine de karı vermezse, hıyar da soksun amına. Ah kara biberim, biberim, esmer güzelim. Meşeden kestim çamı, acamıyım acamı. Umman garı örgetsin, nasıl da sikerler. Amı Ankara biberim, biberim, esmer güzelim. Ben
Bravo Haluk.
Mafile binerken, Suse'de yolda gezerken, Emine de garıyı görmüşler, pazarda amını satarken. Ankara biberim, biberim, esmer güzelim. Tepe başı gedik mi, kız sana bir şey dedik mi? Bir gecelik sikmekle gülmemelerini ye. Dik mi? Ankara biberim, biberim, esmer güzelim. Ben seni